Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte geçen haftaki SPK bülteninden halka arz onayı alan ancak önümüzdeki hafta talep toplayacak olan Enda Enerji Holding Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Öncelikle firmayı tanıyacağız. Halka arz hakkında bilgiler vereceğim. Hangi aracı kurumlar yok buna bakacağız. Bundan sonra da paranın nerelerde kullanılacağına bakacağız. Bunun hakkında yorumlarım olacak. Taahhütlerine bakacağız firmanın. Bazı bilanço kalemleri üzerinden 2024 ilk 6 aylık dönemde 2023 yıl sonunu karşılaştıracağım. Evet, yanlış duymadınız. 2024 ilk 6 aylık dönemi karşılaştıracağım. Son zamanki halka arz incelemelerinde 2024 ilk 9 aylık dönemi karşılaştırırdım. Ancak bu halka arzın izahnamesinde 2024 ilk 6 aylık dönemi olduğunu gördüm. Yani 2024 ilk 9 aylık dönemde varsa ilerleyen sayfalarda dikkatimden kaçtı. Şimdiden kusura bakmayınız. Bilanço kaleminden sonra da bilançoları inceledikten sonra da bu halka arza katılıp katılmayacağımı sebepleriyle birlikte sizlere söyleyeceğim. Planlamamı söyleyeceğim. Daha sonrası ise tahmini kaç lot düşer buna bakacağız ve videonun kapanışını yapacağız. Evet, firmayı tanıyalım. Enda Enerji Holding 1993 yılında faaliyet konusu sadece enerji olan girişimlerde bulunmak üzere kuruldu. Enda Enerji'nin bağlı ortaklıkları ile birlikte ana faaliyet konusu yenilenebilir enerji kaynaklarından yatırımcı sıfatı ile her türlü üretim teknolojilerini kullanarak projeleri geliştirmek, yatırımları gerçekleştirmek ve üretim santrallerini işletmeye alarak elektrik ticareti yapmaktır. Şirketin toplam elektrik üretiminin %100'ünün yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşması dışa bağımlılığı azaltmakta ve devlet alım garantilerinden faydalanmasını sağlamaktadır. Kaynak, ben burada Midas'ı kullandım, onu belirteyim sizlere. Normalde firmanın kendi resmi web sitesinde hakkımızda kısmını kullanırdım. Ancak orada kronolojik sırada yaptıkları için buradan almayı tercih ettim, onu da belirteyim. Şirket sermayesini 345 milyon 477 bin 486 Türk lirasından 445 milyon 477 bin 486 TL'ye çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı %22,40 olacak. İdeal bir halka açıklık oranı, ne çok iyi ne çok kötü. Makul bir halka açıklık oranı görüyoruz. Halka arz iskontosu da %22 olacağını belirtmişler. Bu da şöyle bir şey değineceğim. Halka arz iskontosu %22 demek kesin %22 kazandıracak bir iş diye bir anlamı yok. Yani halka arz fiyatının altına da düşebilir. Onu sizlere belirteyim. T1 artı T2 kullanılamayacak. 5, 6, 7 Şubat 2025 tarihlerinde talep toplanacak. 17,44 TL fiyattan halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü 1,7 milyar Türk lirası, piyasa değeri 7,7 milyar TL'dir. FK'sı 58,99, piyasa değeri bölü defter değeri 0,94, yani 1'in altında. Katılım endeksine uygun değildir. Katılım endeksi hassasiyeti olan vatandaşlarımız bu halka arza katılamayacaklar. Açıkçası bana FK'sı falan Cinsinden bakınca pahalı geldi, onu sizlere belirteyim. Yani FK'sı yüksek bir halka arz diyebiliriz. Yani 25'lerde olsa daha iyiydi. Yani ederi de bence 8,5 7-8 liraydı en fazla. Hani bu yüzden de aslında ben bu halka arza katılıp katılmayacağımı bir nevi de belli etmiş oldum gibi geldi bana. Halka arz büyüklüğü de 1.7 milyar, piyasa değeri de 7.7 milyar. Hani bu da biraz şişik geldi. Yani ya şöyle yapacaklardı. Firma şöyle bir şey de olabilir. Evet, bu şu anda FK'sı yüksek ancak beklentisi yüksektir. Mesela ilerleyen bilanço dönemlerinde fiyat burada kaldığını varsayıyorum. Bilançosu iyi gelir. FK bir bakarsınız 10-15 liraya düşer. O zaman ucuzlamış olur bana göre. Enerji yenilenebilir enerji olduğundan dolayı. Hani burada firmayı daha detaylı incelemekte daha doğru olur. Ama şu anki FK'sına ve halka arz büyüklüğüne, piyasa değerine baktığımızda şişik bir şey olduğunu söyleyebilirim. Bir halka arz olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Toplam 100 milyon lot halka arz edilecek, herhangi bir ortak satışı bulunmamaktadır. Tamamen sermaye artışı ile 80 milyon lot yani %80 yurt dışı bireysel yatırımcıya, 20 milyon lot yani %20'sinin yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Hangi aracı kurumlar yok? Türkiye Finans Katılım Bankası Anonim Şirketi, Albaraka Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi, Vakıf Katılım Bankası Anonim Şirketi, Kuveyt Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi bu halka arzda yer almıyor. Onu sizlere belirteyim. Fark ettiyseniz katılım bankacılığı firmaları. Paranın nerelerde kullanacağını geçtiğimizde ise paranın %100'ü işletme sermayesi için kullanılacak. Taahhütler ise 15 gün boyunca net halka arz gelirinin %20'si fiyat istikrarı için kullanılacak. İhracatçı payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedel sermaye arttırımı yapmayacağını taahhüt etmişler. Bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında da satmayacaklarını taahhüt etmişler. Ortaklar ise payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren 6 ay boyunca halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satmayacaklarını taahhüt ettiğini görüyoruz ortaklarında. Evet, şimdi ise bilançoya göre yoruma geçelim. Tekrardan belirtiyorum. 2004 ilk 6 aylık dönemde 2023 yıl sonunu karşılaştıracağım. Bu veriler vardı elimde. Dönem varlıklarla başlayalım. 2004 ilk 6 aylık döneme dönem varlık 966 milyon 187 bin 154 TL gelmiş. 2023 yıl sonu döneminde ise 956 milyon 532 bin 549 TL gelmiş. Yani burada %4'lük bir artış görüyoruz. Yatay neredeyse diyebiliriz. Yani %4'lük enflasyonun aşağısında kalan bir dönem varlık artışı görüyoruz bu kısımda. Yani benden D eksi puanlama alıyor. Hatta D puan alıyor burada, onu belirteyim. Duran varlıklara geçtiğimizde ise 2004 ilk 6 aylık dönemi duran varlık 10 milyar 27 milyon 249 bin 3 TL'dir. 2023 yıl son döneminde ise 10 milyar 154 milyon 767 bin 997 TL gelmiş. Yani burada %2'lik bir artış azalma demişim. Burada biraz kelime Hazırlarken hata olmuş. Şöyle düzelteyim hemen. Bir azalma görüyoruz. Yani benden buradan F puan alıyor. Onu belirteyim. Yani en kötünün bir üstünü alıyor puanlama sisteminde. Kısa vadeli yükümlülüklere geçelim. 2024 ilk 6 aylık dönemi kısa vadeli yükümlülük 450 milyon 734 bin 663 TL gelmiş. 2023 yıl son döneminde ise 98 milyon 183 bin 76 TL gelmiş. Yani burada %13'lük bir artış görüyoruz. Yani %13'lük artış enflasyona göre baktığımızda bir yıllık enflasyonun aşağısında bir artış olduğu için benden B artı bir puan oluyor. Çünkü ya aslında B puan alıyor diyeyim. Yani B artı biraz fazla olurdu. B puan alıyor. Uzun vadeli yükümlülüğe geçtiğimizde ise 2004 ilk 6 aylık dönem uzun vadeli yükümlülük 1 milyar 1 milyar 583 milyon 47 bin 656 TL gelmiş. 2023 yıl son dönemi ise 1 milyar 704 milyon 609 bin 737 TL gelmiş. Yani burada yaklaşık %7'lik bir azalma görüyoruz. Keşke kısa vadeli yükümlülük azalıp uzun vadeli yükümlülük artsaydı. Ben şuna da dikkat çektim. Firma hani yenilenebilir enerji firmaları genelde kısa vadeli yükümlülükleri fazla olan firmalardır. Ancak bu firma daha çok uzun vadeli borçlanmış. Uzun vadeli yükümlülüğü daha fazla orantısal olarak baktığımızda. Bu da firma için aslında iyi bir durum. Hani bu firmaya yatırım yapmayı düşünen ya da firmanın yatırımcıları açısından, firma açısından iyi bir durum. Bu benim dikkatimi çekti. Hani genel bir yükümlülüklere baktığımızda ise benden aslında B artı bir puan alıyor. Onu belirteyim. Hatta B artı A da diyebiliriz. A puan alıyor. A puan diyeyim hatta toplam yükümlülüklere baktığımızda orantısal olarak A artı puan alıyor. Ancak uzun vadeli yükümlülüğün azalması ise benden C artı puan aldı. Onu da belirteyim sizlere. Öz kaynaklara geçelim. 2004 ilk 6 aylık dönemi öz kaynak 8 milyar 989 milyon 653 bin 839 TL gelmiş. 2023 yıl son döneminde ise 9 milyar 8 milyon 507 bin 733 TL gelmiş. Yani burada şöyle bir şey var. %1'lik azalma görüyoruz ve öz kaynakların azalması bence kötü bir açıdır firma için. Benden bu yüzden de D eksi puan alıyor, onu belirteyim. Hatta F de diyebiliriz. D eksi F puan alıyor. Dönem karına geçtiğimizde ise 2004 ilk 6 aylık dönemi dönem karı 41 milyon 885 bin 369 TL'dir. 2023 yıl sonu ise 1 milyar 496 milyon 497 bin 156 TL gelmiş. Yani burada %97'lik bir ciddi bir azalma görüyoruz. Yani bu ciddi azalmadan dolayı F eksi puan alıyor benden. En kötü puanlamayı alıyor. Onu belirteyim. Ben bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeyim. Zaten videonun başında belirttiğim gibi ben bu halka arza açıkçası katılmayı düşünmüyorum. Sebepleri şu anki FK'sının yüksek olması ve fiyatının da bana göre yüksek olması. Hani FK'dan dolayı fiyat yüksek diyorum ancak ilerleyen bilanço döneminde bu FK düşebilir. Eğer fiyat burada kalırsa veya fiyat yükselebilir de buradan, yani 17 liradan halka arz olup 24'ü de görebilir, 30'u da görebilir.
Çok iyi bir bilanço gelir. Mesela şuradaki 41 milyon 800 milyona çıkar. O zaman FK'sı çok ciddi oranda azalır. Yani ona göre bir şey olur. Yani bu şirkette bir anda toplu para bağlamak yerine ben şu anki borsanın konjektör yapısından dolayı, likidite sorunu olmasından dolayı hani psikolojik açıdan aylık yatırımın ya da aylık demeyeyim de belli dönemlerde, yani siz mesela aylık da yatırım yapabiliyorsunuzdur. Haftalık da günlük de yatırım yapan birisinizdir. Yani günlük ekleme yapan, düştükçe alma mantığı da veya düştükçe alma demeyeyim de hani düşmeyebilir de çünkü buradan halka arz fiyatından. Hani belli kademe aralığında belli miktarları hani bir anda koymak yerine atıyorum bu halka arzda 10.000 lira gireceksiniz. Hani 10 1000 lira 1000 lira azar azar atmak da bir mantık olabilir. Hani ben belki böyle bir yol izlerim bilmiyorum ama şu anda bu halka arza katılıp katılmayacağım, onu belirteyim tekrardan. Fiyat tahminim, herhangi bir fiyat tahminim bulunmamaktadır. Kaç lot düşer? Ben bu halka arzda 150 bin kişinin katılmasını beklediğim için 665-666 lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Burada şöyle bir şey var tabi. Bazen şey olabiliyor. Herkes istediği kadar alabiliyor çünkü yeterli talep gelmiyor. Bu yüzden de istediğiniz kadar da alabilirsiniz eğer bu halka arza katılmayı düşünüyorsanız. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.